Y ve Emre kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emre. Bugün size Clash Royale'de adınızı nasıl renkli yaparsanız bunu öğretmek istiyorum. Hemen girelim. Benim adım şu. Zeki, yani Zeki. Ee, ben şu an adımı değiştiremem ama siz şöyle yapacaksınız. Ben nasıl renkli yazarsanız yazma yerini göstereceğim. Şuradan bakalım. Hı. Ayarları tıklayıp buradan Change Name, yani adınızı değiştir tıklamanız gerekiyor. Ee, şöyle yazacaksınız. Başta şu işaret, sonra C ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu sayılarda istediğiniz birini seçebilirsiniz. Ee, ben ne seçeyim? yedi. Bakalım yedide ne oluyormuş. Ya hangi renk çıkacağını bilmiyorum. Sonra ne yazalım? Merhabalar. Kapat. Tire C ve kapat. Aa, bak, bakın sarı çıktı mesela. Ee, diğer türlü yapalım. C. Ben iki ile yaptım. iki kırmızı. C yok. C dokuz bakalım var, merak ettim. Siyah falan çıkıyormuş. Merhaba. Tireyi kapat. Bununla değil. Bununla değil. Aynen bununla. Aa, abi çok güzel. Yeni şeyler keşfediyorum ben de. sekiz. C. Ya kötü bunun. Neyse güzel de arkadaşlar, bugün nasıl Clash Royale'de renkli yazarsanız ve e, adınızı renkli yaparsanız bunu öğrettim. Ve videoyu beğendiyseniz ve böyle ilginç videoların gelmesini istiyorsanız e, aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Herkese görüşmek üzere.